Bir halay çevirip kınamızı bitireceğiz.
Gibi dökülürüm ömrüm. Benim gözümle baksaydın sana, benim gözümle baksaydın sana, nasıl bir şeysin inanamazdın, nasıl bir şeysin inanamazdın. Benim gönlümden aksaydın sana, benim gönlümden aksaydın sana, sen de severdin dayanamazdın, sen de severdin dayanamazdın. Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Dünyanın kahrı çekilmez sensiz, dünyanın kahrı çekilmez sensiz. Bir yudum suyu içilmez sensiz, bir yudum suyu içilmez sensiz. Sırat köprüsü geçilmez sensiz, Sırat köprüsü geçilmez sensiz. Mahşerde ismini ismime yazdım, Mahşerde ismini ismime yazdım. Ömrüm, ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm. Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen.
Efendim çok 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 teşekkür ediyoruz. Gelin hanım ve damat bey başta olmak üzere son kez bir halay yapacağız. Kınamızı bitireceğiz.
Vay Bilal, güzel oynuyorsun. Devam et Bilal. He, özlü kadar, farklı özlü. He. Vay vay vay. Sallana sallana gel halaya, düşelim kar yaprak yollarına. Sallana sallana gel halaya, düşelim masadanın yollarına. Öz kurban olayım ben sana, dolan kolları boynuma, dolan kolları boynuma, düşelim Antep'in yollarına. Sigini çaldı, kınayı yaktı, al yine kuşana zitme.
Seni bana verdiler, çeyizimi serdiler. Hele bakın şu güzelin, hele bakın şu Bilal'in güzelliğine. Hey! Ay ay, haydi ötekiler de maşallah. Azar oldu yaralarım, acı çeker ben ağlarım. Azar oldu yaralarım, acı çeker ben ağlarım. Biri tutmaz ki kolundan, hani nerede o dostlar? Can dediğin alem oldu, dostum benim kalem oldu. Birer birer oldu yanan, hani nerede o dostlarım? Birer birer oldu yanan, hani nerede? Samet davulcu gelsin mi? Vay nana, harbi davul da buradan gelsin haydi. Çocuklar arada girmeyin. Vay vay vay. Nereye Şahin, nereye? Furkan. Güzel bir alkış yapalım. Çünkü saatlerimiz 11 arkadaşlar. Çünkü yol, sahnenin toplaması var, yolu var. Yarın programımız Sarıyaprak'ta devam edecek. Şimdi bir ablamız dedi şey, teslimi kıracak. Teslimi kıracak. Testi iptal mi inşallah?
Kırdesi gelin hanım kınalar yakılsın. Kırdesi gelin hanım kınalar yakılsın. Kaynanası gelinine altınları taksın. Kaynanası gelinine altınları taksın. Gir horoya gelin hanım oyna dura dura. Gir horoya gelin hanım oyna dura dura.
Şahin. Beka, yak be yak.
Biz seni alacağız el vura vura. Biz seni alacağız el vura vura. Bu yazı düğün var, evimiz şenleniyor.
Gelin hanım, 10'dan sayıyoruz. 10,
Oluyor, çaldıran çalıyor.
9, 8, 0 dediğimizde Bilal'ın kafasına vuruyoruz.
Bu yaza düğün var, evimiz şenleniyor.
Ha.
Oluyor, çaldıran çalıyor.
Aman ha. 6, 5, 4, 3, Gelin hanım hazır mıyız? 2, Hadi bakalım şimdi. Aha. Evet, teşekkür ediyoruz. Çocuklar toplasın. Herkese teşekkür ediyorum. Emeği geçen misafirlerimize. Allah'a emanet olun.